Hadi kaydır bakalım. Dıgır dıgır yapsın. Biberon kaydı kaydı. Aa, yere düştü. Dıgır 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 dıgır. Hop kaydır bakayım o zaman. Hadi gelsin. Hop yine kaydı. Biberon geliyor geliyor geliyor. Hoppa. Kayıyor kayıyor. Dıgır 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 dıgır. Hoppa.
Baba şimdi bundan.
Tamam, ondan kaydır bakalım. Aa bu da aa kaydı. Aa bu da siyah beyaz kaydırak değil mi Berat? Kaydır bakayım o zaman. Kaysın kaysın kaysın. Hoppa. Biz nasıl toplayacağız onları? Çok. Tamam kaysınlar o zaman. Kaysınlar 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 kaysınlar. Amanın bir sürü biberon kaydı yerlerde, bir sürü biberon var. Hem de hepsini birden kaydırıyor. Bak yine döküyor. Bak yine döküyor. Yine dökülüyor. Kayıyorlar biberonlar, kaydılar. Aa, hepsi kaydı. Her taraf biberon oldu bu iş, gördün mü? Toplayacağız bunları. Sen ne yapıyorsun bu iş?
Baba ben de kaydırmak istiyorum.
Ama Berat kaydırıyordu. Ama Berat da geldi.
Bir kere.
Tamam olur. Aa Berat kaptı ama senden. Berat kaydırıyor kaydırıyor. Hoppa. Bu sefer ben kaydırıyorum. Yakalayın. Hop. Biberon geldi.
Şimdi ben kaydırayım.
Sıra Buğra abi de. Tamam yine bu Berat kaydırsın o zaman. Aa şimdi Berat kaysın. Doğru. Kay bakalım. Hobidik. Kaydır bakayım. Hop. Biberon kaydı. Sıra sende ama. Berat da kayıyor, kayıyor, kayıyor. Hoppa. Arkasından Buğra abi gelsin. Buğra abi de kaysın. Hoppa. Hadi bakalım. Hoppa. Berat biberonu yakaladı. Aa yine attı kaçtı bak. Bak bak kaçıyor bak bak. Bak kaçıyor yokuştan bak. Gel buraya bakayım buraya. Evet Berat yine geldi. Bak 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 kaydırdı kaçtı bak bak. Bak kaçıyor bak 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 bak. Nereye kaçtı Berat? Nereye kaçtı? Yakaladım seni böcek. Yakaladım seni, kaçma. Gel buraya. Hop kayıyor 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 kayıyor.
2, 1.
Berat da geldi. Hop kaydı. Hadi Berat da kayıyor. Hoppa. Sıra Buğra abi de. Buğra abi de kayıyor. Hop Buğra abi büyümüş. Yine kaydırıyor. Hop biberon kaydı. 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 Abi arka tarafta.